Herkese merhaba. Bugünkü videomda fonksiyonel bir denklem çözümünü nasıl yapacağımızı göstereceğim. Oldukça çok iyi hazırlanmış güzel bir denklem, bir fonksiyonel denklem. Sorumuz şöyle: fxy eşittir fx çarpı fy bölü fx artı fy artı fx çarpı fy. Evet, bu fonksiyonel eşitliği sağlayan fx fonksiyonunun ne olduğu soruluyor. Sorunun çözümüne geçmeden önce videoyu burada durduruyorsunuz ve öncelikle kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Ben videoyu durduğunuzu varsayarak sorunun çözümüne geçiyorum. Şimdi öncelikle adım adım gidelim. Şimdi fxy eşittir fx çarpı fy bölü fx artı fy artı fx çarpı fy. Şimdi bu eşitlikte her iki tarafı çarpma işlemine göre tersini yazarsak, yani bu durumda 1 bölü fxy ne olacaktır? Fx artı fy artı fxy fx çarpı fy bölü fx çarpı fy. Yani her bir paydaki her bir terimi fx çarpı fy'ye bölersek fx bölü fx çarpı fy, fx'ler gitti 1 bölü fy. Fy'yi fx çarpı fy'ye bölersek fy'ler gitti 1 bölü fx. Fx çarpı fy'yi fx çarpı fy'ye böldüğümüz zaman da sonuç 1 çıkıyor. Yani 1 bölü fxy eşittir 1 bölü y fy artı 1 bölü fx artı 1. Şimdi bu eşitliğin, bakın şu eşitliğin her iki tarafına 1 ilave ediyorum. Yani 1 bölü fxy artı 1 eşittir 1 bölü fy artı 1 bölü fx artı 1 artı 1. Şimdi sağ tarafı da şöyle düzenliyorum. 1 bölü fx artı 1 artı 1 bölü fy artı 1. Bakın şimdi ne oldu? Sol taraf 1 bölü fxy artı 1. Sağ taraf ise 1 bölü fx artı 1 artı 1 bölü fy artı 1. Şimdi burada 1 bölü fx artı 1'e gx diyelim. Yani böyle bir dönüşüm yapalım. Gx fonksiyonu 1 bölü fx artı 1 eşit olsun. Bu durumda şimdi ne olacaktır? Şurası o zaman ne oluyor? Gxy. Şurası ne oluyor? Gx. Şurası ne oluyor? Gy. Yani gxy eşittir gx artı gy şeklinde bir bağıntı elde ettik. Bu bize gx fonksiyonunun logaritmik bir fonksiyon olduğunu söylüyor. Yani ln x çarpı y eşittir ln x artı ln y idi. Yani logaritmanın içerisindeki çarpım halindeki iki ifadeli olduğu zaman bunları şu şekilde ln x artı ln y, yani ln xy eşittir ln x artı ln y şeklinde yazabiliyorduk. Demek ki g fonksiyonu logaritmi bir fonksiyon. Peki 1 bölü fx artı 1 neydi? Gx'ti.
Gx de logaritmik bir fonksiyon. Dolayısıyla bir a gibi bir katsayısı da olabilir. Reel bir katsayısı. Dolayısıyla gx eşittir a çarpı ln x. Bu durumda 1 bölü fx ne olacaktır? A ln x eksi 1. Buradan da fx eşittir 1 bölü a ln x eksi 1 çıkıyor. Evet, fx fonksiyonunu bulduk. Burada tabii ki de siz sağlamasını yapabilirsiniz. Yani şuradaki denklemde fx gördüğünüz yere şunu yazarsanız eğer, f fonksiyonu yerine bunu yazarsanız eğer bu eşitliği sağladığını göreceksiniz. Evet, bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.